Selam arkadaşlar, bugün sizlerle sabah tavukları salarken bir görüntüleyeyim dedim. Ne var ne yok öyle. Hadi salalım şimdi. İşte böyle. Tavuklar çıktı dışarı. Bir şeyler getirmiştim. Hadi gidelim bakalım. Onları verelim ha. Şöyle alalım kovayı. Gel. Gel, gel, gel. Kazlar da çıkıyor, onları da çekelim. Çık çık. Şöyle. Güneş de çok parlıyor sanki. Kazlar bakın gidiyor orada, kamera netleşsin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu videoya on like gelmezse bir sonraki video gelmeyecek, haberiniz olsun.